Takva'nın gücü. Ey iman edenler! Allah'a saygıda, takvada kusur etmezseniz, O size bir temyiz kabiliyeti verir. Kötülüklerinizi örter ve sizi bağışlar. Allah büyük lütuf sahibidir. Enfal Suresi 29. Ayet. Takva, kulun Allah'la olan ilişkisinin merkezinde yer alan Kur'an kavramlarından biridir. Takva kelimesi, korumak, sakınmak, saygı göstermek, korkmak, çekinmek, bir şeyi kendisine zarar ve eziyet verecek şeylerden korumak gibi anlamlara gelen vikaye kökünden türemiş olan bir kelimedir. Dini bir kavram olarak takva, Allah'a itaat hususunda ihlaslı olmayı, Allah'a isyan anlamına gelecek hususlarda ise terk ve sakınmayı, nefsin arzularından ve Allah'tan uzaklaştıran şeylerden kaçınmayı ifade etmektedir. Takva kelimesinin ve aynı kökten türeyen farklı türevlerinin Kur'an'da çokça zikredilmiş olması, kavramın öneminin bir göstergesidir. Bu bağlamda olmak üzere Kur'an'da pek çok ayette insanların Allah'a karşı gelmekten ve ahiret azabından sakınmaları istenmekte, Yüce Allah'ın takva sahibi olanlarla beraber olduğu, onları koruduğu, yardım ettiği ve takva sahibi olanları sevdiği, onların dostu olduğu, takvanın insana problemlerden çıkış yolu sunduğu, insanın önünü aydınlatan bir nura vesile olacağı, nefsinin bencilliğinden korunmayı başaranların kurtuluşa ereceği ifade edilmekte, takva sahipleri, muttakiler, cennetle ve cennet nimetleriyle müjdelenmektedir. Takva aynı zamanda iman ve kalple de ilişkili bir kavramdır. Hazreti Peygamber'in eliyle göğsüne işaret ederek takva buradadır buyurması ve Allah'ım nefsime, kalbime takvasını ver diye dua etmesi bu hususun göstergesidir. Aynı şekilde Kur'an'da Hazreti Peygamber'e karşı saygılı olanların Allah'ın kalplerini takva için imtihan ettiği kimseler olarak nitelendirilmesi ve Allah'ın hükümlerine saygı göstermenin kalpteki takva ile ilişkilendirilmesi de bu açıdan dikkat çekicidir. İman ve amelle doğrudan ilişkili bir kavram olan takva ve bu bağlamda olmak üzere Allah'a karşı gelmekten sakınma ve ona saygı duyma, "Ey iman edenler! Allah'a saygıda kusur etmezseniz, O size bir temyiz kabiliyeti verir, kötülüklerinizi örter ve sizi bağışlar. Allah büyük lütuf sahibidir" ayetinde buyurulduğu üzere, müminlere büyük bir güç ve ayrıcalık da kazandırmaktadır.
Zira bu ayet, takvanın üç önemli kazanımından bahsetmektedir. Bunlardan birincisi Furkan, yani insanın iyi, güzel ve doğruyu, kötü, çirkin ve yanlıştan ayırmasını sağlayan bir temyiz yeteneği, sezgi gücü ve vicdan ölçütüdür. İkincisi, Yüce Allah'ın takva sahibi kullarının günahlarını örtmesi, üçüncüsü ise onları bağışlamasıdır. Böylece Yüce Allah, hakla batılı ayırt etmek üzere Müslümanları üstün kılmak suretiyle yardım edecek, onlara şüpheli şeylerden çıkış yolu gösterecek, Müslümanlarla diğer din mensuplarının arasını ayıracak, dünyada ve ahirette Müslümanları üstün tutacaktır. Zira Müslümanlar Allah'ın dinine yardım ederler, üzerlerine düşen sorumlulukları yerine getirirlerse, Allah da Müslümanlara yardım edeceğini vaat etmektedir. Kur'an'da insanlar için bedenlerini örtecek, onları süsleyecek elbise yaratıldığı ifade edildikten sonra, takva elbisesinin daha hayırlı olduğu belirtilmektedir. Burada ifade edilen takva elbisesinden maksat, tevhid, salih amel ve güzel ahlak gibi değerlerdir. Zira elbise nasıl ki bedeni korur, örter ve süslerse, takva da ruhumuzu süsler ve kötü duygulardan korur. Kalpte yer eden takva, aynı şekilde bedene ve organlara yansır ve mümini adeta bir zırh gibi korur. Kur'an-ı Kerim'de azık edinin, kuşkusuz azığın en hayırlısı takvadır. Öyleyse bana saygı duyun ey akıl sahipleri buyurulduğu üzere, insanın dünyadan ahirete uzanan yolculuğunda en önemli azığı yine takva olacaktır. Yolcu azığı sayesinde varacağı yere ulaşacak, insan da takva azığı sayesinde ahirette kurtuluşa erecektir. Kurban ibadetiyle ilgili olarak onların ne etleri Allah'a ulaşır ne de kanları, ona ulaşacak olan sadece sizin takvanızdır şeklindeki ilahi beyan da, ibadetlerde asıl olanın şekilden ziyade halis niyet ve samimiyet olduğunu ifade etmektedir. Bu şartlara uygun olarak yapılan ibadetler sayesinde kulun Allah'a olan bağlılığı, yakınlığı, içtenliği artacaktır. Bu ise elbette ki kulu Allah'a karşı gelmekten koruyacak, güzel ve salih ameller işlemesine vesile olacaktır. Bu bağlamda hoşgörülü ve adil olmanın takva ile ilişkilendirilmesi de aynı şekilde takvanın insanın fiilleriyle olan güçlü bağının örneklerindendir. Allah'a karşı gelmekten sakınma, ona saygı duyma ve takva sadece kulun kendisiyle alakalı hususlar değildir.
Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun buyruğunda görüldüğü üzere, bir mümin kendisini korumakla sorumlu olduğu gibi, kendilerinden sorumlu olduğu ailesini, çoluk çocuğunu da korumakla mükelleftir. Bu ise onları da Allah'a karşı sevgi, saygı, itaat ve teslimiyet gibi vasıflarla donatmakla mümkün olacaktır. Öyle görünüyor ki takva kalbin samimiyetinden, yaptığımız fiillerdeki niyete, iman ve ibadetlerimizdeki ihlas ve samimiyetten güzel ahlaka kadar uzanan, hem kalbimizi, hem düşüncemizi, hem de bütün hayatımızı yönlendiren, koruyan ve anlamlı kılan son derece önemli bir Kur'an kavramıdır. Zira takva bizi Allah'a karşı gelmekten, kötülüklerden ve ahirette kötü bir sonla karşılaşmaktan koruyacak olan bir kalkandır. Bunun temelinde de güçlü bir Allah sevgisi yer almaktadır. Allah sevgisi ise onun sevgisini kazandıracaktır.